Hem şarkıcı hem de renkli kişiliğiyle Düzcelilerin sempati duyduğu bir aday olarak ön plana çıkan Yeniden Refah Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Davut Güloğlu, şehrin sorunlarını görmeye ve çözüm sözü vermeye devam ediyor. Düzce'nin sokaklarına karış karış gezerek alt ve üst yapıdaki problemleri tek tek not alan Güloğlu, geçtiğimiz günlerde yüzlerce esnafın kepenk açtığı küçük sanayi sitesine giderek yol noktasında yaşanan çileye tanıklık etmişti. Her sağanak yağışta yolların ve hatta dükkanların sular altında kaldığı sanayi bölgesindeki esnafa kulak veren Güloğlu, sorunu birlikte çözeceklerinin sözünü vermiş ve bunu da sosyal medya hesaplarından yayınlamıştı. Güloğlu'nun ziyaretinin hemen ardından Düzce Belediyesi tarafından Küçük Sanayi Sitesi'nin çamurlu yollarının asfaltlanması üzerine açıklama yapan Yeniden Refah Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Davut Güloğlu şu ifadelere yer verdi.
Ay, ay Allah'a şükürler olsun. Ama ne kadar o asfalt tutar bilmiyorum. Bizim ayak bastığımız yerde çözüm geliyor. Hemen. Demek ki bir şeylere şimdiden daha başkan olmadan, yani adaylığımızla beraber bazı şeyleri değiştirmeye başladık. Dün çizmelerle gitmiş olduğumuz o küçük sanayimize, tüm esnafına da buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Dedik ya bazı şeyleri çözeceğiz. Bunlar gene yarım yamalak çözmeye devam ediyorlar ama biz geldik mi tamamen kökünden çözeceğiz.
İnşallah.
Bunlar göz boyama devam edecekler. Çünkü evet, bizim sesimiz değil, bizim ayağımız bastığı yerde ister istemez bizi takip ediyorlar.
Sesiniz önceden gelmeye başladı başkanım.
Çok iyi. Çünkü bizi takip etmeye devam etsinler. Çünkü biz gerçek yaralara, gerçek yaralara parmak basıyoruz. Gerçek sıkıntıları dile getiriyoruz. Hiçbir zaman bunlara muhalefet olamadılar ki. Çünkü korktular. Cesaret de edemediler. Konuşamadılar. Seslerini duyuramadılar. Ama Davut Güloğlu geldi. Bu ülkenin sanatçısı ve her zaman halkının yanında olan bir evlatları geldi Düzce'ye. Ne diyoruz, o sloganımız bile var. Bak yapıldı slogan.
Rize'de doğdu, Düzceli oldu, helal olsun sana Davut Güloğlu.
Bak ya diyorlar.
Sloganımız bu olsun inşallah başkanım.
Diyor ki halk diyor ki burada Rize'de doğdu, Düzceli oldu konuşulacak. Biz nereye ayak atarsak atalım, nereye parmak basarsak basalım, siz onların hiçbirini halledemezsiniz. Ancak göz boyayarak, ancak üstünü örtersiniz. Biz gene kazanmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ama kazanamayacaksınız. Artık insanlar uyanmıştır. Burada seçmen vardı, kronikleşmiş. Artık uyandı o kronikleşmiş seçmen. Niye uyandı? Çünkü siz onları kandırdınız ve 20 yıldır iktidar partisinin olan burada belediye başkanlığıyla beraber yollarınız patak çamur içerisinde, hiçbir yerde bir ulaşımda gene sıkıntılar ve Düzce'nin girişi çıkışı her zaman sıkıntılı, bir suyundan tut, havasından tut ve bir dünyası altyapısından her tarafı neresine tutsan kopuyor.
Çözeceğiz başkanım.
Neresine tutsan. Onun için bunları çözüme ulaştırmak için biz geldik. Allah'ın izniyle de biz yapacağız. Biz yeniden Refah Partisiyiz. 94 ruhuyuz. Geldik ve çözeceğiz Allah'ın izniyle. Bunları başka kimse çözemez.
Bravo başkanım.
Allah'ın izniyle.
Onlar yalan söyler. Onlar yalan söyler. Dilleri bir şey söyler, kalpleri yalan söyler. Çünkü onların söylediklerinin hiçbiri olmadı. Olsaydı Düzce bu durumda olmazdı. İyi bir ekip kurduk. Hocalarımızla beraber tam donanımlı bir ekiple beraber geliyoruz. Allah'ın izniyle Düzce'nin sorunlarını çözeceğiz. Çünkü biz çözüm için geliyoruz, çözmek için geliyoruz. Biz buraya hak ve hukuk için geliyoruz ve geldiğimiz zaman da başa geldiğimiz zaman ve biz orada seçimi kazandığımız gün kapıları söküyoruz. Halka tüm belediyeyi açıyoruz. Başkanla kucaklaşıyorlar. Ben de onlarla kucaklaşıyorum. Onlar gibi ben bir eve gidiyorum ev ziyaretine. Şimdi başladınız ev ziyaretine gitmeye. 4,5 senedir neredeydiniz?
Bizim evimize kimse gelmedi.
Sokağa çıkıyorum, sokağa çıkıyorum, sokağa da çıkmaya başladınız. İyi yürüyebiliyorsunuz, onu da gördük. Siz evlere gidip çay da içebiliyorsunuz, onu da gördük. Maşallah diyelim, Allah bozmasın. Allah o nefsinizi her zaman böyle güzel, alçak gönüllü eylesin sizi. İnşallah o kibri de tamamen atarsınız. Belki bir şeylere daha sebep oluruk da o kibirden de kurtarırsın. Onu bir an önce atın. Atmaya da başladınız, sebep de olduk herhalde. Biz size daha nelere sebep olacağız. Bizi izlemeye takip edin. Çünkü çok şeyler yapacağız, çok şeyler konuşacağız. Düzce'yi Allah'ın izniyle şimdiden başladık sorunlarını çözmeye. Şimdiden başladık Düzce'yi tüm Türkiye'ye duyurmaya. Duyurmaya devam edeceğiz. Ve diyorum ya, Türkiye'nin incisi Düzce ve burada Kıvılcım'la başlıyoruz. Yanardağ olarak Allah'ın izniyle seçildikten sonra da tüm Türkiye'ye böyle merhaba diyeceğiz. Çünkü biz geliyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah başkanım. İnşallah.